Bilgili Aile kanalımıza hoş geldiniz. Yatırım kararları sadece fiyat tahminleri ve madeni para analizi ile ilgili değildir. Onlar hayatla ilgilidir. İnsanlar sadece zevk için ticaret yapmazlar. Aynı zamanda hayatlarını iyileştirme arzusuyla hareket ederler. Bugün sizlerle iki hikaye paylaşacağız. Yatırım yapmakla ilgilidirler. Ancak burada herhangi bir piyasa incelemesi bulamazsınız çünkü onlar da insanlarla ilgilidir. Bir zamanlar her şeyi kriptoya yatıran ve bunun sonuçları olan insanlar. Başarıya ulaşan ve kriptodan kar etme arzusunda başarısız olan insanlar. Kriptoya çok yatırım yapsanız da yapmasanız da, bu hikayeler size genel olarak bir yaşam stratejisi yatırımı ve oluşturma hakkında bazı bilgiler verebilir. Bu anlattıklarım yaşanmış hikayelerdir. Her şeye kripto üzerine bahis yaptığınızda ne olur? İki öykü ve bir sonuç. Sistemi bozmak. iki bin on yediden önce Bitcoin satın alan her şeyi satan bir adam. Ailesiyle birlikte kripto göçebe, merkezi olmayan bir yaşam sürdü. Kolunda Bitcoin logosu dövmesi olan bir adam olan Didi Taihuttu kırk bir yaşında ve kendisine, Bitcoin ailesinin reisi, diyor. Fiat parası geçmişinin bir parçası, şimdiki değil. Hikayesi iki bin on üçte başladı. Didi'nin işinde tuttuğu genç bir adam ona Bitcoin'den bahsetti ve Taihuttu, hayatı boyunca yaptığı bir şey olan, sistemleri bozmak için bir evrim olduğu için madenciliğe
Başladı.
Bitcoin madenciliği o zamanlar şaşırtıcı derecede umut vericiydi ve Didi kar elde etmeye başlamak için bilgisayarlara dört bin euro harcadı. Ancak bu işe yaramadı. Bitcoin iki bin on dörtte çöktü ve donanım satıldı. Bu hikayenin sonu olabilirdi ama Didi'nin durumunda değil. iki bin on yedide arkadaşı onu aradı ve Bitcoin devriminin başladığı ve kriptoya geri dönme zamanının geldiği konusunda uyardı. O gün Didi karısına daha da çılgın bir teklifle geldi. Sevgilim, arabamızı, evimizi ve diğer her şeyi Bitcoin için satalım. Roman hayır demiş olabilir çocuklar değilse. Kıt ve enflasyona dayanıklı Bitcoin ile birikimlerini güvence altına almak ve çoğaltmak istediğini düşünüyor musunuz? Hayır, sebep neredeyse tamamen zıttı. Didi, o sırada sahip oldukları zenginlik ve istikrarın çocuklar için kötü olduğunu iddia ediyordu. iki bin on altı yılında aile Endonezya'daki köklerini ziyaret etti ve insanların çoğunun geçimleri için pirinç yetiştirdiğini ve bankalara erişiminin olmadığını gördü. Bu da onları kripto para birimi ve blok zincirinin doğası hakkında düşünmeye sevk etti. Daha sonra Didi'nin babası kanserden öldü ve tüm birikimi onu iyileştiremedi. Taihuttu'nun ailesi, paranın artık onlar için gerçekten önemli olmadığını fark etti ama sadece birlikte olmak önemliydi. Roman evet dedi. Aile sahip olduklarının çoğunu Bitcoin karşılığında sattı ve Tayland'a gitti ve burada bir grup Diğer seyahat eden aileye katıldı. Küçük bir kasabada birkaç ay sorun değildi, temel altyapı kriptoyu kabul etti. Bir sonraki hedef Hollanda'ydı. Orada Bitcoin'lerinin geri kalanını bin eksi iki bin dolar karşılığında satın aldılar. O yılın Aralık ayında, ilk kripto para birimi yirmi bin dolara ulaştı. Zirvede, Didi para çekmeyi ve servetini fiyata geri aktarmayı düşünüyordu bu. Hayatının geri kalanında birikimlerini güvence altına alacaktı. Ancak, artık bankacılık sistemine dahil olmama kararı aldı ve Bitcoin fiyatları Ocak iki bin on sekizde düşmeye başladığında bile bu karar değişmedi. Bugünün Bitcoin'i yaklaşık elli bin dolar ile Didi'nin hikayesi bir başarı hikayesidir. Bitcoin fırlamasaydı farklı olur muydu? Bunu bilemeyiz. Ancak iki bin on sekizde fiyatlar düşmeye başladığında Didi'nin hayatını merkezi olmayan şekilde sürdürme kararında kararlı olduğunu biliyoruz. Kriptosu onunla kaldı ve ailesi de kaldı. Didi için önemli olan bu. Kriptoda üç yıllık maaş nasıl kaybedilir ve terk edilmez? Didi'nin hikayesini okuyan herkes karşı çıkabilir, bu bir hayatta kalma yanlılığıdır. Aynı hedeflere ve değerlere sahip insanlar olabilirdi. Ancak başarısız oldukları ve kimse hikayelerini bilmediği için blogların ve dergilerin sayfalarına gelemediler. Bunun geçerli bir argüman olduğuna inanıyoruz ve bu yüzden sizi birkaç hafta içinde altmış bin dolar kaybeden bir adam olan Helvis ile tanıştırmak istiyoruz. Kaybetmeyi göze alabileceğinizden daha fazla yatırım yapmayın, kuralını kesinlikle biliyorsunuz. iki bin on yedi boğa koşusu geldiğinde, Helvis bu kuralı unuttuğu için mutluydu. Twitter'ın yaklaşmakta olan boğa koşusu hakkında bağırmasını dinlerken son iki bin dolarını koydu. Hiçbir planı ve zayıf araştırması olmayan Helvis, yatırım yapmaya hevesliydi. Ardından gelen her şey biraz bulanıktı. Helvis yatırım stratejisini ne zaman şekillendirdiğini zar zor hatırlıyor. Parasını Verge ve Tron'a yatırdı ve onu sadece dört ayda iki bin dolardan altmış bin dolara çıkardıktan sonra Ethereum ile takas etti. Helvis'in yıllık toplam yirmi dört bin dolar geliriyle, başarı muazzam görünüyordu. Daha sonra ne olduğunu tahmin edebilirsiniz, adam daha fazlasını istemeye başladı. Ve daha fazlasını istediğinizde, fonlarınızı potansiyel olarak en kazançlı ama aynı zamanda en riskli varlıklara yatırırsınız. Helvis, parasını birkaç ay sonra çöken Bitcoin'e bir aldatmaca olduğu ortaya çıkan I C O'lara koydu ve marj ticareti yaptı, riskin eş anlamlısı. Tamamen takıntılı hale geldi ve aklını kaybederken yatırımlarının yaklaşık yüzde doksan dokuzunu kaybetti.
Ancak, bu hikayede bir tür mutlu son var. Helvis, kriptodaki her şeyini kaybettikten iki yıl sonra, bu sefer bir blok zinciri geliştiricisi olarak hala bu işin içinde. Ve duygular ortaya çıktıktan sonra, Helvis olanlara daha akıllıca bakmaya ve birkaç ders almaya hazır. Çok fazla duygu vardı. Araştırma yapmak ve mantıklı bir strateji oluşturmak, kriptoya girdiğinizde yapılacak ilk şeydir. İkincisi, duygularınızı anlamayı ve kontrol etmeyi öğrenmektir. Sadece bir yanılsama olan piyasa üzerinde bir kontrol hissi vardı. Madeni paralar beklediğiniz gibi büyüdüğünde. Bu harika. Ancak bu, sonsuza kadar sizin isteğinize göre bunu yapmaya devam edecekleri anlamına gelmez. Öğrenmedi. Dunning-Kruger etkisini duydunuz mu? Yeni başlayanlar için bir rehber okuduktan sonra Helvis artık kripto ticaretinde uzman olduğunu düşündü. Bu ona kötü bir oyun oynadı. Kendi yolun. Didi'nin hikayesi iyi şansla, Helvis'in hikayesi ise kötü şansla ilgili gibi görünebilir. Onları bulundukları yere getiren piyasa dalgalanmalarını kontrol edemediler. Ancak kontrol edebilecekleri şey, hayatlarını değiştirme istekleri ve bunu gerçeğe dönüştürmek için seçtikleri yollardı. Kripto ile hayatınızı değiştirmek için kendi fikriniz olabilir ve eğer öyleyse, riskleri saydığınızdan emin olun ve duygularınız sadece size yardımcı olacaktır. Son olarak beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Telegram grubuma da beklerim.